Biraz önce mutlak bir ölümden dönen Zeynep Gökmen şu an ambulanstan indiriliyor sayın seyirciler. Sanıyoruz bu hastanede psikiyatrik olarak bir süre müşahede altında tutulacak. Bundan tam 5 yıl önce masallardaki gibi kusursuz bir hayatı vardı Zeynep Gökmen'in.
Esas benim masallardaki gibi hayatım vardı be. Kardeşcağızımla gül gibi geçinip gidiyorduk burada. Maaşımız vardı. Emekliliğimiz vardı. Sigortamız vardı. Polisliğimizi yaktı karı. Lan belası. Ulan melekler gibi, periler gibi Nil'den bile soğudu bunun yüzünden. Lan AVM'leri, rezidansları tepti. Tepti. Kafasız. Alo?
Münevver abla, Nil ben.
Nil? Ah ablasının bir tanesi. Ah vefalı kızım benim. Neler geldi bizim başımıza bir bilsen. Bugün ölümlerden döndü Sinan.
Hani kayıptı o kadın?
Buldu getirdi adım atasıca herif. Arabayı sattırdı oğlana. Ben de yoldum aldım elinden parayı. Vermedim. Attım karıyı sokağa. Sonra da bugün öyle damlara çıkmış işte. Peşinden de Sinan. Vallahi oğlan odamın tepesinden düşecek diye sabahtan beri öldüm öldüm dirildim Nil.
Ablacığım ağlama ne olur bak. Önemli bir şey isteyeceğim ben senden. Sinan beni mutlaka arasın olur mu? Benim telefonlarımı açmıyor.
Nasıl açsın? Yüzü mü var?
Çok önemliymiş dersin. Mutlaka arasın beni. Bir zahmet söylersin olur mu?
Hoş geldiniz hayatıma, gittiniz ne hoş oldu. Ne zaman kapıyı kapatsam biri çaldı durdu. Ne umduğumu buldum, ne bulduklarım durdu. Uğruna yandıklarım kalpte kiracı oldu. Bir akşam gelecek, nefesini tadacak. Yorulmuş kalbim onun evi olacak. İlk gelen mi yoksa son giden mi acıtır kalbini, ya da gelmeyen mi? İlk gelen Mi yoksa son giden mi?
Kardeşim. Oh, çok şükür, çok şükür geldin.
Acıtır kalbini hala gelmeyen
Az kalsın o binanın tepesinden aşağıya uçuyordun.
İlk gelen mi yoksa son giden mi?
Ya sen bana hiç acımıyor mu? Sen arkamdan bu ablam ne hale gelir, ne olur diye hiç düşünmüyor musun?
Acıtır kalbini ya da gelmeyen
Hiç düşünmüyor musun sen beni?
Ya iyiyim ablam. Bak geldim işte buradayım.
Buradasın çok şükür.
Hadi gel. Gel yapma böyle. Niye böyle yapıyorsun?
Ay çok şükür geldin, çok şükür.
Geldim tabii bir şey oldu da yok.
ya da gelmeyen mi?
Sinan, bak bu Zeynep'in yolu yol değil artık. Aklı fikri hepten gitmiş onun. Bırak. Gör artık bunu. Kendine acı.
Biliyorum abla haklısın. Farkındayım. Ben şimdi yatacağım. Güzel bir uyuyacağım. Sonra kalkacağım.
Hı.
Kendime iyi bir iş bulacağım. Hayatıma aynen devam edeceğim.
Hı. İyi. Bak Nil kaçtır arıyor. Merak ediyormuş kız seni.
Neyi merak ediyor ya? Sen her gün detaylı rapor vermiyor musun ona?
Ya kız seni hala seviyor oğlum. Ayıp mı, günah mı? Seviyor işte. Ya bak mutlaka arasın dedi. Çok önemliymiş. Ya belki güzel bir iş bulmanı ön ayak falan olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.